Kapadokya'nın hiç bilinmeyen yerlerinde bir gezi yapıyoruz. Gerçekte bu dört günlük bir Kapadokya gezisi ardında yapılan dört günlük bir bilinmeyen Kapadokya gezisinden sonra üçüncü bir dört günlük bir gezi, hiç gidilmeyen yerler. Bu, bu anlamda özellikle Kayseri'den başlayaraktan ama Kayseri'yi bırakıp, onun çünkü ayrı bir gezi programı var. Kanişkarum'la başlayıp Kanişkarum'la beraber Kapadokya'nın ne kadar e, yazılı bir tarihi olduğunu e, iyice algılayıp böyle e, yola çıkıyoruz. İncesu'yu geziyoruz. İncesu'da Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Külliyesi, eski e, Ortodoksların oturmuş olduğu mahalleler, orada çok güzel bir e, kilise var. Ona bir bakıyoruz. Ardından e, böyle Zelve Vadisi gibi, Ihlara Vadisi gibi, Soğanlı Vadisi gibi çok bilinmeyen e, Erdemli Vadisi, Erdemli Vadisi'ndeki Saray Manastırı'nı e, geziyoruz. E, ondan sonra son dönem on dokuzuncu yüzyıl sonlarında yapılan ya da ikinci yarısında yapılan kiliseleri görmek üzere e, Konaklı ya da Misli'deki kilise ile e, Sasima ya da Hasaköy'deki kiliselere bakıp eski Andaval'daki e, Sacit Pekak tarafından e, yıllardır restore edilen ve bir iyi bir restorasyon örneği olarak ortaya konan Aktaş'taki kiliseye bakıp Edir- Niğde'ye e, varıyoruz. E, Niğde'yi çok güzel bir şekilde bütünüyle gezmeye çalışıyoruz. Ama tabii öncelikle e, kaledeki Alaaddin e, Camisi, Alaaddin Camisi'ndeki e, esas taç kapının e, anlamı, içerisi, o mihrap önü üç kubbe, e, Sungur Bey Camisi, Sungur Bey Camisi'ndeki semboller, özellikle bu on iki hayvanlı takvimden arta kalan semboller, o doğu kapısındaki güzelim taç kapıdaki e, anlatımlar, oradaki bezemeler, E, kuzey kapısındaki e, muhteşem kapı, o kapının anlamı, kapı üstündeki pencere, altı köşeli yıldız, Hazreti Süleyman mührü, e, onunla birlikte Hüdavet Hatun, esas tabii Hüdavet Hatun'daki e, sembolleri teker teker ele alaraktan oradaki insan yüzleri, sirenler yani harpiler, e, çift başlı kartal, e, onun e, farklı e, biçimi, e, bunlarla beraber yine Dumlupınar'daki e, bir Ortodoks kilisesi, bir Ermeni kilisesi, e, onları gezdikten sonra e, o Niğde'deki güzelim müzeyi geziyoruz. Gerçekten yerel müzelerin en güzellerinden biri. Köşk Höyük salonu harika yapılmış. E, orada Kapadokya'nın e, ne kadar eskiye gittiğini bir kez daha e, algılıyoruz. E, çevrede olan bazı yine son dönem kiliseleri var. E, Hamamlı'da bir tane var. Kumluca'da cami çevrilen var. E, Fertek'teki yeni cami gerçekten son derece ilginç. Narteks'indeki o dışarıdaki balkonuyla e, birlikte e, bunları görüyoruz. E, Niğde e, bırakalım diğer şeyleri açısından yalnızca müzesi, Hüdavet Hatun Türbesi, e, Sungur Bey e, Camisi ve Alaaddin Camisi için gidilmeye değer e, bir yer. E, Niğde'den yola çıkıp Altınhisar üzerinden Aksaray'a varıp e, orada e, çok az gezilen yerlerden biri olan Çanlı Kilise'ye gidiyoruz. Çanlı Kilise'den sonra e, Selime Katedrali, Yaprakhisar, e, arada bir Ihlara kenarında bir mola verip e, bir öğle yemeği, e, ondan sonra Güzelöz, Mavrucan, Özlüce e, köyündeki o hala dışında e, eskiden kalan resimleri içeren, içeride güzelim ahşap ikonastasını içeren Özlüce Camisi'ni geziyoruz. E, son gün olarak da e, Nevşehir, eski Nevşehir Mahallesi, oradaki Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın e, külliyesi, e, Açık Saray, Karşı Kilise, e, Gülşehir'deki Karavezir Paşa Külliyesi, Sivas'taki Zeus Anıtı e, ve sonra da Ürgüp civarındaki Tagar ya da Yeşilöz Kilisesi ile bu Kapadokya'nın hiç bilinmeyenler gezisini böylece tamamlamış oluyoruz.
E, Gökçe Toprak ya da eski adıyla Sivas'a ya da Suvasa olarak bilinen yerdeyiz. Arkamda Zeus heykeli. Muhtemelen milattan sonra ikinci yüzyıla tarihleniyor. Ancak e, Kapadokya'da, bütün tüm Kapadokya'da başka benzeri olmayan biricik bir heykel ya da yüksek e, kabartma. E, tabii bu tür bir heykelin buradaki varlığı bu çevrede ne vardı o soruyu gündeme getiriyor. E, Gökçe Toprak'ta ayrıca da bir yazılı e, kaya var. E, onunla beraber düşündüğümüzde e, çok tarihi bir e, ortamda bulunduğumuzu söyleyebilirim. Bu gerçekten e, Kapadokya'nın e, sadece ve sadece turistlere gezdirilen ufak bir üçgenden ibaret olmadığını e, göstermek. E, Nevşehir, Kırşehir, Kayseri, Niğde ve Aksaray'dan oluşan bir büyük Kapadokya'da ne kadar daha gezilebilecek yer olduğunu göstermek için yapılan bir gezi.